Kendi mülkiyetimiz olduğu halde giremiyoruz ama içerisine bu zamana kadar görülüyor işte. İçerisinde de zaten durumu ilk pek iç açıcı değil herhalde, trilyonluk malları çarşının maalesef e, yağmalama, talan ve hırsızlıkla e, şey olmuş. Halbuki burası göreve geldiğinde Büyükşehir Ekrem Başkanımıza defalarca dilekçeler verdik. Yazılı, sözlü, e, burayı bir an önce fiili teslimi yapılsın, katma değeri yüksek. Aynı zamanda e, müracaat, Jandarma Vakfı şehit aileleri e, ile alakalı burayı değerlendirmek istenildi.
Ama beyefendi izin almanız gerekiyormuş. Şu anda
Kim? Ben kendi tapulu yerim. Kimden izin alacağım? Burasının ne hale geldiği ortada.
valla doğru eski.
Kendi tapulu yerime giremiyorum. Fakat e, işletemiyorum.
Vallahi haklısınız beyefendi.
Bu konuda e, burası bu hale nasıl gelmiş? Şimdi siz burada ne zamandan beri görev?
Ben iki aydır buradayım efendim.
İki aydır bu hale gelmesi, biz burada iki bin on dokuzdan beri biz bu çarşıya giremiyoruz, işletemiyoruz ve şu an siz izin istediniz, görevinizi yapıyorsunuz.
Doğru. Doğrudur efendim. Doğrudur efendim. Doğrudur efendim.
Teşekkür ederim.
Evet, biz efendim.
Ben size son derece saygı duyuyorum. Fakat
Doğrudur.
Kim izin vermiyor?
ben mülkiyetim, Türkiye Cumhuriyeti'nin şu an anayasanın, anayasanın otuz altıncı maddesine göre ben mülkiyet hakkım engelleniyor, içeri giremiyorum.
Var amir. Doğrudur. Doğrudur efendim.
Buranın bu hale gelmesi iki aydır.
Doğrudur efendim.
Bundan önce niye peki gereği yapılmamış? Bizler burada e, bu, bu bir dev, devlete ve millete karşı suç.
Vallahi
Burada milli servet iki yüz trilyonluk mal zayi olmuş. Sizler biliyorsunuz, bakın az önce arkadaşa izah ediyorsunuz. Yürüyen merdivenler, jeneratörler, bunlara sebep olan kişiler hakkında biz gerekli şeyi yapmamız lazım. Ben malıma giremiyorken bunları kim alıp götürüyor? Bunları normal hırsızlıkla götüremezler. Burada buradaki dershane diş e, sahipleri, işletmeciler diyor ki kamyonlarla gitti bu mallar. Bunu, bunu sizin yetkili kim peki? Yani şu an biz buraya, sizler sorumlu değilsiniz. Biz Kiptaş'a gerekli şekilde yazışmaları yaptık. Ekrem Başkan ilk on altı milyonun burada malı çürüyor. yüzde doksan beşi büyük şehrin mülkiyetine geçmiş bir yer. Ve dolayısıyla biz burada dükkanımıza giremiyoruz. Siz yardımcı oldunuz. Teşekkür ederim. Ve ne diyorlar gerekli kişi? İzin alman gerekiyor.
evet.
E, peki bu koca bir yer, bu A V M'ye nasıl girildi de bu malzemeler gitti? Onlar, ben anayasanın otuz altıncı maddesi göre mülkiyet hakkımı kullanamıyorum.
Doğrudur efendim.
Dükkanıma giremiyorum. Hakim savcı bile gelse adam e, te, tespit
Kiptaş'tan buraya gelen oluyor mu?
Yok, geçen mahkemeden geldiler. Gar, bilmiyorum siz mi? Mahkeme heyeti dolaştı.
Hı hı, bilirkişi.
Onlar da
İçeri girebildiler mi? Çünkü daha evvelden giremediler diyorlar.
onlar evet.
Bir saniye.
Onlar da izin istemişler.
Kiptaş.
Kiptaş'tan bilgi geldi. İçeri gezdiler.
Onlar mahkemeye, ben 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 tapu,
Mahkeme heyeti geldi efendim.
Peki şey e, içeride şu an ne bileyim e, Kiptaş'tan yetkililer gündüz gelip kontrol veya gece
bakın tapu tapu sahibiyim.
Yok, gel- kimse gelmiyor.
hiç kimse gelmiyor mu?
Gelmiyor. Kontrole gelmiyor.
Yani senden başka hiç kimse gelmiyor.
Peki burada örgütlü kalabalık gelseler tek başınıza güvenlik şeyi nasıl?
Vallahi bizim <laughs>
E, emniyet
İçeride kimse kalmamış ki.
elimden geldiği kadar korumaya çalışıyor.
emniyet emniyet peki gelip kontrol ediyor mu size, ara ara destek
Arada
Eder onlar.
oluyor mu?
Onlar kontrol ederler.
sırada ediyor. Haftada bir falan.
Çünkü onlar burada, biz geçen e, Başakşehir Kaymakamlığımızla görüştük.
Polis kardeşlerimiz burada iyiler. Evet. Evet işte evvel güvenlik personeliyle görüştük. İki aydır ben buradayım diyor. Burada da e, ne yapılıyor? E, güvenlik personeli yani Atalan Üsküdar'ı geçtikten sonra ne bileyim hırsızlıklar vesaireler olduktan sonra burada güvenlik personeli e, boş boşuna duruyor. <laughs> Artık çalacak bir şey kalmamış. Buranın sahipleri nerede?
Sahipleri derken abi?
Biz geldik de başkaları vardı da o yüzden. Ya işte bir
Ha onlar çıktılar abi ya. Onlar kiracıydı, onlar çıktılar.
onlar kiracı mı? Şimdi kim?
Hı hı. Yani şu anda e, hala Kiptaş'a buranın sahibi. Mülkiyet olarak Kiptaş'ın.
Çalıştıran onlar değil mi şu an?
Yok onlar değil. Çalıştıran biziz.
He.
Hı hı.
Siz de bir aldınız.
Aynen biz devraldık. Yani Samet abiler devraldı.
Tanımıyorum, anladım. He. Onlarla biz geldik röportaj falan yapmaya da.
Hmm. Ne için?
Dedim uğrayayım.
Nerenin röportajı için abi?
Televizyon kanalı için.
Yok, neresi için? Ne?
Bütün kanallar, haber ajansı.
Hayır hayır. Ne için röportaj? Neyin üzerine?
Kiptaş bu binayla ilgili.
Ha, hani yıkılıp yıkılmayacağı
He, senin bilgin var mı?
yok abi ya. Bana da diyorlar yıkılacak, yıkılacak, yıkılacak da ya yıkılacak ya kalacak.
<laughs>
<laughs> Vallahi artık yani.
Ne zaman yıkılacak bu iş? <laughs>
<laughs> Abi bilmiyorum ki işte.
Komedi gibi diyorsun.
He?
Komedi gibi.
Vallahi ya. Yıkılacak mı, yıkılmayacak mı belli değil ya. yirmi senedir diyorlar yıkılacak.
Değil mi?
Ha, iki bin üçte yapıldı, o zamandan beri yıkılacak.
Tabii ya şey eski, doğru söylüyorsun. Eski belediye başkanı neydi rahmetli? O yıkım kararı almıştı hatta.
Hı hı.
Onun zamandan beri yıkılacak.
Buranın eski belediye başkanı. Başakşehir'in.
Yok, Büyükşehir'e.
Ha.
Kadir Topbaş zamanında karar alındı.
Ha Kadir Topbaş.
Şimdi aklıma geldi.